Soldan. Aa solda solda bak. Şurada beyler. Adamlar. Bayıldı kanka o. Solda burada.
Çok iyi Ersin. Helal.
Aa. Aa ne oluyor lan?
Oo, free kill.
Boçuk pardon. Beyler burada dolu mu? Solda araç var.
O spam oluyordu abi. Ama gelmişler.
Oo, adamlar bize sıkıyor. Kanka en arkaya, en arkaya.
Bu ne ya?
Kaç yeğenim.
Ne zaman?
Eve de gidebiliriz istersen.
Abi bence evleri alalım.
Oo, adam bize bakıyor.
Bence bizim
Evlere gidelim ev.
Tamam.
Adamlar lootlanmış kanka. Benim oyunun sesi bir az geliyor. Oo, evlerde de adam
orada da var.
Oha!
var.
Lan ne oluyor? <laughs> Normal? Kanka şuraya bir bakalım. Gideceğiz. Gideceğiz. Nasıl ya? Oğlum.
What was that?
Diğer yolları aslında şey yapmadım. Bakmadım diğer yollara hani nereden gidilir diye.
Memo söyle bakayım.
Gidilebilirdi.
What was that?
Bot olma ihtimali yüksek biri.
Araç vardı abi.
Ha.
Şeyin arkasında.
Aa evet sağdan bak, sağdaki zıplıyor bak, zıplaya zıplaya tepeye çıkar gibi oldu. Oo pompalı mı? Beyler.
Kanka gidelim mi ya hospital?
Kanka 25 tane UMP var mermi.
Gidelim gidelim.
Kanka adam var.
Ses. Adam var abi, iç geliyor. Benim burada, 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 burada. M4'ü var abi.
Tamam.
Araç.
Kardeşim. Lütfen ben kaçıyorum.
Nereye lan?
Kanka evlere gidiyorum şu kenardaki.
Lan silah ver artık. Aa silah yok ki.
Hani kimse yoktu ya.
Kanka olur olur ya. Niye olmasın?
Ayo gel buraya, gel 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 yanıma gel.
Aa geldi geldi.
Abi burada.
Ufuk bekle, Ufuk bekle.
Gel yanıma gel. Bana pompalı ver, bana pompalı ver çabuk.
Al sen seversin. Tamam koruyorum sizi.
Tam mermisini ver, pompalıyı fırlatmayayım adamlara.
Heh al kanki attım. 7.62 de var bende bayağı. Oh sağ.
Ersin abi.
Heh.
Adamın kıyafetini almıştı.
Hadi.
Pis fakir. <laughs>
Değil mi?
Kanka karşımızda karşımızda.
Bomba çekti.
Buradayım ben.
Ben de ona bir tane attım da saniyesiz. <clears throat> Artık ne zaman patlarsa. Memo al bizi kardeşim.
Efendim. Kanka ben alma kanka.
Yok yapayım.
Bu saatten sonra kaçış yok.
Aynen bizim market.
Ya öyle değil, başka bir bölgeye. Başka bir bölgeye ışınlayabilir mesela bizi.
Araba çok uzak kanka.
Solda da var.
Hı.
Kanka tam evin.
Yeşilde de var abi.
Evet.
Tam kapının bak ucundan silah çıkıyor, görüyor musun? Kanka. Kapının hemen sağında.
Memo bak burada da var dikkat et.
Enemies ahead!
Kanka burada zaten aynen.
İki var. Solda iki var herhalde.
Ben son çalışmalar geliyorum.
Ah. Kanka Ufuk.
Abi bot geldi. Ersin abi altta bot var.
Tamam alttayım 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 ben.
Abi silah var onun.
Kanka.
Ah be adam aradan görüyordu. Ha kapat.
Rushlayacaklar, rushlayacaklar.
Kanka tutarsınız. No problem.
Pompalı var.
At gelecek et.
Başka hiçbir şey yok.
Aa gel M4'ü vereyim o zaman.
Çatı baygın, çatı baygın.
Tamam.
Atladı Sait Sait Sait.
Adamsın sen. Lan Ufuk.
Abi! Yardım edin!
Kanki bitirsene Sait bir info alıyor.
Silah silah. Aynen.
Mustafa hayırdır lan? Bu silahı bana vermeyecektiniz o.
Burada adam.
Abi dikkat et. Balkona çıktı.
Memo sende kanka.
Önümde.
Aynen.
Tamam kanka sıkıntı yok.
Öldü.
Helal. Oğlum ölüyordum.
Helal.
<laughs>
<laughs> Ya zorla var ya adamların lootunu ala ala. <laughs> Lan bir dakika.
Oo 8x'im var. Vereceğim size. Durun.
Dur lan ben M4 bırak. Kanka kar 98 var.
Girdim kanka.
Kar 98'i alırım.
8x severiz. Ah. 4x bıraktım sana. Kanka.
Kanka alırım. Nerede? Heh.
Şey burada. Said'in yanında.
Bende 4x var zaten.
Bence loot yapmadılar.
Beyler 4x alın, 4x alın, 4x al Sait.
Aldım.
Beyler adamlar bence loot yapmadı ya. Ne dersiniz?
Bence de yapmalı çünkü evler lootlanmamıştı kanka sol taraf.
Ha, tamam.
Araç var abi.
O aynen aynen. Aynen soldan çıkıyoruz. Sait durum ne? Son durumu bize aktarır mısın kardeşim?
Önünden araç geçti Ersin abi. Önünde tam önünde.
O aynen aynen.
Ya.
Ah! Oha arkası nasıl düşürdü beni öyle? Memo şuradan alsana. O karşı mı diyeceğim?
Ben
Kanka alamıyorum. Alamıyorum. Gelmiyor.
Tamam bir git tekrar gel.
Beyler.
Ben alırım. Bıraksana.
Tamam aldım. Lan nasıl düştüm lan? Oo arka. Beyler aracı alıp Rozhok. Aracı alıp Rozhok yapıyoruz. Okey?
Tamam.
kanka dikkat eder.
O araç yandı, araç yandı.
Abi diğeri var. Jeep var abi.
Bizim burada altyapı gitti herhalde.
Enemies ahead!
Tamam jipi alalım, jipi alalım.
Ben de baktı da abi. Memo alsana aracı şunu.
Sait, interneti düzeltmen lazım. Tamam tamam burada araç var. Beyler gelin gelin aşağı inin aşağı inin. Aşağı inin burada araç var. Oğlum ben nasıl düştüm öyle ya?
Araca mı biniyoruz kanka? Ben hemen araca bineyim.
Aynen kanki. Burada burada burada. Aa 556 buldum.
Bir bilgisayarı kapat aç yapacağım. Düzeltmem lazım benim.
Alana geçelim ondan sonra.
Çok acil.
Ben bir boost basıyorum.
Ya.
Büyük ihtimal burası burası.
Kanka arkamızdaki balkonlu alınmış mı?
Kanka burada bir kalalım mı? Burada bir kalalım mı?
Kanka balkonlu boş gibi.
Gel.
Önümüz önümüz.
Araç geldi.
Geldi.
Önümüz.
Araç geldi.
Nereye gidiyor?
Baydım bir.
Helal.
Kanka o baygın alabilir. Helal.
Tamam aldık onu. Kanka şuraya çıkın çıkın çabuk. School gelecek. Onları karşılamamız lazım. Let's go let's go.
Geliyorum hemen.
<laughs> Kanka tamam.
Abi orası da dolu ya yukarısı.
Evet. Evet evet.
Atladı aşağı abi. Hangara gidiyor.
Enemies ahead.
Diğer.
Orada iki ekip var. Evet, Skull seni bekliyoruz. Skull soldan bence açıldı ya. Ne dersiniz? Soldan açılıp gitmiş olabilir mi?
Olabilir.
Bu kadar bekler mi? Aa geliyor geliyor. Geliyor şurada. Şu tarafta. Bak gördünüz gördünüz gördünüz.
Enemies ahead.
Evet. Şurada.
Enemies ahead.
Evet sola geçiyor. Beyler biz de bize doğru kır, kır hadi kır. Kırmadı.
Ben çok az.
Evet.
Abi baygın daha var herhalde.
Alan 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 var. Alan gelmeleri lazım. Bir tık yakın yapıyorum.
Kanka alana biz de gitmemiz lazım.
Kan çatıdayım ben. Memo gitsene.
Sola geçti birisi.
Koşacak abi.
Adam gözüküyor mavi mavi. Neden? Neden vuramıyorum ya? Evet bizim de alana gitmemiz lazım. Hazır mıyız?
Kanka hemen gitmemiz lazım hem de.
Hadi. Köprüyü geçiyoruz, gidiyoruz.
İlk biz geçersek hiç kimseyi geçirmeyiz buradan bu arada.
Adam sağa geçip adamını mı uyandırıyor? Galiba. Hadi gidelim.
Abi araç.
Tamam ben de normal. Ver ver ver. Aa! Bir dakika bir dakika canımı basacağım. Oğlum ben niye habire herkesten headshot yiyorum? Ya binsenize. Binsenize acil. Bin bin bin. Paso headshot yiyorum ha. Oğlum şu loot'a da bakılırdı
He.
Yo yo yo
ya.
Maskarayım.
kanka bakılmaz bakılmaz.
Ya evet aynen artık çok geç.
Yuh bana vurdu kanka, canıma bak.
Evet evet.
Hangi sargılı istersen.
İyi geliyor. Neresi? Neresi diyorsunuz beyler? Karşılama adına.
Kanka tepe
Şu
Abi çok
diyorum ben.
taş.
kalabalık.
Ama baya bir kill gelecek.
Sol.
Ne diyor? Aa, önümüzde yani insan.
Araç geliyor. Abi köprüden araç geliyor.
Oo şu aracı vuralım, şu aracı vuralım.
Enemies ahead.
Ne yapıyor? Helal. Beyler o loot'a konmamız lazım.
Bunlar school. Bunlar school.
Evet sıkıl sıkıl aynen. Aynen. Soldan. Aa solda solda bak. Şurada beyler. Adamlar.
Enemies ahead.
Bayıldı kanka. Oradan daha gelecek. Beyler o lootlara bakalım. Ufuk. Onlara bak kanka.
Tamam abi.
Evet oradan birileri daha gelmesi lazım. Memo. Karşıya baksana kanka şuraya. Sudan mı?
Kanka bakıyorum.
Enemies ahead.
Ersin abi.
Sudan sola geçmiş de olabilir.
Ben buraya abi geleceğim mi?
Geliyorum.
AVM var.
Geliyorum.
Getireyim istersen.
Yok geliyorum. O sol.
Ben 3x alsam iyi olacak. Ne oluyor lan? Ufuk.
Abi AVM'yi bıraktım.
Adamlar alan dışından bak. Oynuyorlar. Beyler alan dışından oynuyorlar. Bayıldı.
Kanka onları sokmayın, onları sokmayın. Bana biri gelebilir mi?
Sıkıntı yok, o giremez.
Geliyorum ya.
Hayatta giremez. Öyle zıplaya zıplaya zor ya.
Gel.
İnternetim düzeldi.
Tamam öldü öldü. Tamam öldüler onlar.
Üstünüz
Beni arkadan vuruyorlar.
Abi.
Alabilir miyiz seni?
Tepe yok yok, ben öldüm. Tepe öldü.
Ersin abi AVM'yi alsaydın abi.
Alamıyorum ki. Alamıyorum.
Ersin benim yerim iyi mi şu an?
Kanka bakmadım. Daha bir kontrol etmedim.
Baksana be.
AVM'yi alamadım. Yine alamadım. Çok güzel. Bana bir sis atabilecek misiniz?
Abi sisim yok benim.
O ya bak şu AVM uğruna var ya, ölüp gideceğim şurada ya. Ay boş ver ya.
Abi
Aa, adam vuruyor.
nasıl?
Gelmen lazım. Oradan çıkmamız lazım.
Bayıldım abi.
Ersin ben şu an sıkıştım buraya.
Ufuk sisledim. Tamam bekle kanka.
Buggy.
Buggy uzağımdan geçiyor abi.
Tamam ona. Yok abi beni görüyor ya.
Kanka bayıltabilirim adam. Adam bayıltabilirim şu an, dur.
Bayıltabiliyorsan kanka bayılt. Ufuk'u almam lazım.
Tamam bayıltıyorum bir saniye.
Ufuk bekle, Ufuk gelme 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 gelme.
Baydım baydım.
Gelme. Tamam biz sisteyiz. Ufuk'u alıyorum ben. 21 saniye. Soldan ilerleyeceğiz.
Abi hepsi benim yanımda. 3 kişi, 3 kişi benim yanımda.
Ufuk soldan.
Kanka sizde bu. Benim internet gidip geliyor ya.
Tamam. Ufuk gel gel gel. Sol alttan Ufuk. Alamadım AVM'yi de.
Abi kar var onu vereyim.
Yo yo boş ver. Boş ver. İdare edeceğiz. Aa, gerek kalmadı artık.
8 de vardı abi.
Dümdüz çıkmamız gerekiyor. Gel gel ama sollu yine çıksak iyi olur. Yine sollu gidelim. Umarım üstümüze çıkmaz.
Abi 556'm yok. 30 var yani.
Tam arkamdan gelirse anlatırım. Bırakıyorum sana. Attım. 140 tane. Hemen önümüz. Ufuk mantıklı oynamamız lazım. Sağ tarafta var ona göre. Sağı gördüm. Solda burada.
Abi burası.
Ufuk koş. Ufuk bana bakacak. Bana bak. Aa zıplıyor. O adam tava çekmiş ha.
Abi taşın orada, taşın orada. Ersin abi taşın orada.
Enemies ahead!
Yatış mı?
Taşın arkasındaydı
Oo arka. Ufuk. Önüme çıkabilir birisi. Aa gördüm adamı. Bir tanesini gördüm. Şu tepelik var ya. Orada. Aa baygın var. Ufuk taşın arkasında bir var. Yapma.
abi. 1 vs 1 o zaman. Aynen.
Hayır hayır. Arkamda da birisi var.
Bomba. Onu baymadım.
Sen kimi düşürdün?
Abi ben düşürmedim. Ben baygınım. Taştaki baydı.
Kanka oynuyor.
Abi üste gidiyor. Ersin abi arkandan.
Oynuyor oynuyor. Üst geliyor.
Bak şuraya çıktı.
Enemies ahead!
Tepe.
Seni biliyor Ersin.
Sağlık abi. Helal abi.
Aa, arkadaşı burada.
Helal, çok iyisin.
Ha.
Gördüm abi şurada.
Kanka son bir, son bir, son bir. Helal
Tamam.
Helal
Çok
kardeşim benim.
abi.
iyi be.
Huh.
Çok iyisin.
Helal.
Evet. Zorla win aldık ya. Zorla ya.
Söke söke aldın kanka.
Güzel.